Yurdumuzun dört bucağından Ankara'daki üniversitelerimize ve yüksek tahsil müesseselerine okumak aşkıyla koşup gelen gençlerimizin ayrılıp geldikleri yuvalarının hasretini çekmeden ve barınacak yer endişesi duymadan her türlü ihtiyaçlarına cevap verebilecek ve derslerinin daha iyi çalışmalarını sağlayacak modern yurt binalarına kavuşturulmaları mevzuu, iktidarımızın büyük bir ehemmiyet ve hassasiyetle ele aldığı konulardandır. Sayıları seneden seneye çok büyük ölçüde artan ve en iyi şekilde yetiştirilmeleri için hükümetimizin hiçbir fedakarlıktan kaçınmadığı ve bu uğurda büyük gayretler sarf etmekte olduğu Türk gençliğine hizmet etmek, ilham ve gayesiyle Ankara'da Yurt Sitesi Kurma Derneği'ni teşkil etmiş ve faaliyete geçmiş bulunuyoruz. Cebeci'de yüksek tahsil müesseselerine civar bulunan konservatuvar binası yanında Aktaş Bulvarı üzerinde 17.000 metrekarelik bir saha bu maksat için temin edilmiştir. Derneğimiz ilk hamlede bu sahada takriben 25 milyon liraya mal olacak 2000 üniversite ve yüksek tahsil öğrencisinin en iyi şekilde ve en rahat şartlar içinde barınmasını temin edecek 3 blok halinde yatakhane binalarını, 25.000 ciltlik kütüphaneyi, okuma salonlarını, aynı zamanda toplantı ve konferanslar için kullanılabilecek tarzda tertiplenmiş yemek salonlarını, revir, talebe lokalleri ve 1000 kişilik kapalı spor salonları ile açık oyun sahalarını ihtiva edecek talebe yurdu sitesinin 2 sene gibi kısa bir zamanda inşa edilerek hizmete açılması için gerekli bütün hazırlıkları ikmal etmiş bulunmaktadır.